Güzel bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün karşınızda dört yüz C C dört silindir full sistem Akrapovic'li dört arar canavar. Abim sağ olsun makinenin çizilmesin diye hemen mis. Akrapovic full sistem bu arada. Ama ara boruyla mı bilmiyorum. Fulldür büyük ihtimal, full diye düşünüyorum. Ses güzel. Benzinimizi aldık arkadaşlar. Yola çıkıyoruz. Hafif yağmur çiseliyordu. İnşallah yağmaz. Bu makineyi biliyorsunuz daha önceden denemiştim ama orada e, rain modunda unutmuştum, yağmur modunda. Şu egzoz sesini size bir duyurayım. dört silindirden çıkıyor bu. dört, dört yüz C C. Rahat, konforlu bir makine. Top speed'i de iki otuz iki kırk diye biliyorum. Tam tahmini bilmiyorum. Şu tünelde bir gaz açayım hafif. Rahat iki yüzlere geliyor. R yirmi beş düşmanı, R üç düşmanı. Yağmur yağıyor bu arada. Yokuş yukarı. Hadi, hadi. Sıcaklık değeri seksen yedi seksen altı yazıyor ama e, bana gelen çok aşırı bir sıcaklık yok şu an. Belki rüzgarın etkisiyle bir tık daha düşük olması lazım. Mesela yani Z X on'la kıyaslamıyorum ama Z X on'la gazladım mı yetmiş iki yetmiş üçlere kadar düşüyor.
Abi önüm güllük gülistanlık gösteriyor ama burada yağıyor. Of, fena arttı yağmur. Biraz yavaşlayalım. Kesecek ama burada hava biraz şey, ama burayı da bayağı döktürdü. Quick shifter'ı çok güzel çalışıyor bu arada. Aşağı yukarı. Aa, Audi arkada. Bizi bildik sandı herhalde. Ne? <laughs> Reis bu da gidiyor ha. Hatırlatayım. Şu yolu açarsa. Hadi Audi. Audi arkada arkadaşlar. Geliyor. Geldi yanımda şu an. Aslanım ıslanmam lazım. Arkamda. <laughs> Bilerek geçmiyor belki. Altı dakika. <laughs> Hadi haydi.
Rüzgar bastırdı. Çok iyisin be. iki kırk, iki kırk altı mıydı? Öyle bir şeyler gördüm. Yok abi, çok tatlı ya. <laughs> Çok tatlısın, çok. Hadi yatalım aşağı. dört yüz C C, dört silindir, iki kırk altıya doğru top speed. Vallahi inanılır gibi değil. Alet alet. Bu arada buna kısa tüp koyarsanız daha da tatlı olabilir. Şaka gibi alet, şaka gibi. Durduk. Üçüncü köprü yolundan ayrılıyoruz arkadaşlar. Çok keyifli ya, çok keyifli ya. iki kırk üç, yani iki ellileri zorlayabilir bu alet. Çok iyi ya. dört yüz C C iki kırk üçler muazzam. Açıl susam açıl. Sınıf birden yazdı ya. Otobüs geçiyor lan. Buradan otobüs geçiyor muydu, halk otobüsü?
Vicdansız vicdansız gaz çekiyoruz ya. Dunlop lastiklerle geliyor bu arada. Yani isterseniz değişirsiniz. Süper Corsa tarzı bir lastikler de alabilirsiniz buna. Ama alet cidden keyifli. Fiyat olarak şu an yedi yüzlerdeydi en son herhalde. Yüzlere çıktı. Ama sıcaklığı hissetmiyorum işte. Yani orada yazıyor derece ama sıcaklığı hissetmiyoruz. Şu an çok az, çok az geliyor. Ama makinenin derecesi yüz ikilere çıktı şu an. Nasıl patlatıyor ya? İ E T T durmuyor, gidiyor. Aha. <laughs>
Abi ara
Çığlık attı.
Lazona abi sen misin?
Evet.
Langona. Adamsın abi. Yemin et abi. Adamsın lan.
Benim. Okuldan mı çıktınız?
Evet abi. Sen bana da oturmuyor musun?
Aynen.
Evlerine bıraksana beni ya.
Seni Akasya bire bırakacağım. Ama kaskın yok ya.
Bırakacaksın.
Kaskın yok ama.
Olsun abi, sıkıntı hemen şurası zaten.
Ben sizi bırakayım ya. Trafik var. Gel.
Valla. Hadi Allah'a emanet ol. Adamsın abi.
Dur. Atla. <laughs>
Kamera çekeceğim abi.
Çek. Sen de çek.
Çekiyorum güzel.
Kaskın yok ama gene almayacaktım, neyse dedim. <laughs> Nasıl, keyifli mi?
Vallahi abi ben de motor alacağım da para yok. Para bitecek.
Para olur ya.
İnşallah abi.
<laughs> Gencolar sakin. He?
Bir kere vereyim mi abi?
Bir kere dokun ama ufak.
Bir kere. Ben de bir kere dokunayım.
Bir kere. Abi çok değil. Bir kere. Tamam. <laughs> Takipçi arkamızda arkadaş. İsim ne bu arada?
Efendim abi?
İsim ne?
Anlamadım.
İsim isim.
Abi Melih.
Melih. Kaçıncı sınıf?
dokuz abi.
Güzel. Bak böyle bir şans gelmez ha.
Vallahi.
<laughs> Gençler kaçılın gençler. Öğrencisini alan gidiyor.
Abi.
<laughs> Sıkı tutun. Böyle sar bak, belden tut. Heh. <laughs> Korktun mu?
Çok güzel abi.
Kaçıncı sınıf dedin?
dokuz abi, lise bir.
İyi güzel.
Kendine çok dikkat et.
Adamsın abi.
<laughs>
Eyvallah.
Cansın. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum abi.
Çektin mi video?
Çektim çektim.
Güzel.
Eyvallah.
Gözünden yaş geldi. Bu kadar ağlamasaydın.
Yo ağlamadım abi, rüzgardan dolayı.
<laughs> Görüşürüz. Dikkat et. Takipçi eve bırakılır. <laughs> Can ya. İstiklal Marşı okunuyor. Hemen duralım. Daha yeni duydum arkadaşlar. Arkadaşlar velilerinizi üzmeyin. Okullarınızı okuyun. Bakın sizin için kapılara geliyorlar, bekliyorlar. Herkes evladı için uğraşıyor. Derslerinizi ihmal etmeyin. Seviliyorsunuz. Para kazanmaya başladığınızda en güzel makinelere binersiniz hayırlısıyla. Her yaşın bir güzelliği var. Çok teşekkür ederim. Onu eyvallah. Bu arabanın markası ne arkadaşlar? Kim tahmin edecek? Ben biliyorum. Bizim pederde vardı. <laughs> Ama gerçi şuradaki yazı da belli oluyor mu olmuyor mu? Kemri. Yazıyormuş da belli olmuyor pek. Siyah siyah yazı yazmak nedir? Marka belli olmasın diye. <laughs> Gencolar yolu açın gencolar. <laughs> <laughs> Ay efsane ya. Seviyorum bu gençliği. <laughs> Arkadaşı durduruyor yolun karşısında araba geliyor ya biz geliyoruz diye yaya geçidinde. Sonra duruyor duruyor. Abi ara gaz versene ya. Gencolar sakin. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Eski günlere geri mi dönüyoruz? Tarararara. Babası, ne yapıyorsun? Kumsal, ne yapıyorsun? Nasıl bakıyorsun öyle? <laughs> Aa, tamam.
Diyecektim, diyecektim ağzımdan aldı bak.
<laughs> Alışacak, alışacak. Alışacak kızım. Öyle bakma bana. <laughs>